Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte kart açılımı part iki. Arkadaşlar e, kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve aşağıdan da e, like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Şimdi başlayalım.
Arkadaşlar Minecraft'ın sak sakmasını giriyorum.
Arkadaşlar hepinize merhabalar, biz yeni oyuncularız.
Minecraft'ın sakmasını giriyorum arkadaşlar.
Buradan kaç çıktı lan?
Yüksel.
Demir set yaptım arkadaşlar.
üç tane çıktı.
Buraya bakayım.
Messi.
O kimler? O Sane, Marco Reus, Messi çıktı arkadaşlar.
Messi. Sıra
Hani bakayım.
Şimdi şimdi arkadaşım da
arkadaşım arkadaşım da.
Messi benziyor lan.
E, açmasana oğlum sen.
aç lan. Arkadaşlar
Açıldı Brawl Stars'ı. Arkadaşlar bir dakika ben açıyorum.
Arkadaşlar Minecraft'ta e, Minecraft'ın
Ferdi Kadıoğlu, Tadic,
göster lan kamerayı.
Mert Müldür galiba.
çakmasından full set oldum arkadaşlar.
Match.
Aman.
<laughs> Şöyle.
Ben de açıyorum.
Fenerbahçe düşmanlarıyız.
Benim oldu.
Şimdi yine aynı kartlar arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ben açıyorum.
Benimkinden almadın değil mi?
Yok. Arkadaşlar ee, Ferdi Kadıoğlu, Tadic, Dani Olmo. Böyle şeyim ben.
Evet arkadaşlar burayı göstereceğiz.
Hayır alma lan benimkinden. O benim. O da benim. Açık.
Allah Allah'ım bunu
Rodrigo beyler.
Açmışsın
Rodrigo,
Rodrigo,
gerizekalı.
Lukaku, Ruben.
Lukaku, Ruben Dias.
Arkadaşlar Messi çıktı yine.
Şöyle göstereyim.
Aç sen.
Arkadaşlar yine Messi çıktı.
Arkadaşlar, arkadaş.
Arkadaşlar bunlar hep Messi kartları almıştım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bunlar çıkıyor.
Toprak sana çok verme.
Hadi hayır ya.
Abla var Messi'leri verdi. Evet arkadaşlar bunlar çıkıyor.
Elleme lan.
En güzel hangisi çıkmalı?
Oha! Dört tane aynısı çıkıyor. İşte üç.
<laughs>
Lan ben de ben de bana bir tanesini ver.
O Muhammed Salah. Morata.
Dur.
Niye ben açmadım?
Göster göster. Bende dört tane var çünkü. Bir tanesini sak.
Arkadaşlar bok gibi kartlar çıkıyor.
O.
Şöyle.
Bana Dani Olmo,
Bende kaç tane var?
Arkadaşlar bunun ne oldu anlamadık ama.
Ferdi Kadıoğlu ve Tadic çıktı arkadaşlar.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bende yedi var.
Oğlum ben var.
Bu da senin ya.
Tamam arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bana şunlar çıktı.
Hepsi aynı.
Oğlum.
Arkadaşlar aynı şeyler çıktı.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar.
İki defa Ferdi Kadıoğlu, iki defa Dani Olmo, iki defa Tadic.
Dolandırıldık. Üç kez. Arkadaşlar dolandırıldık.
Aa Rebic. Rebic.
<gasps> Onu ben.
Griezmann. Rüdiger.
Hangileri çıksa daha iyi?
Arkadaşlar benimkiler çok güzel.
Hangileri çıksa?